Merhaba, bu derste Creo'ya ufak bir başlangıç yapacağız. Creo Parametric öğrenci versiyonunu internetten videonun açıklamasında da koyacağım linkten bulabilirsiniz. Creo'yu ilk açtığımızda karşımıza bu şekilde bir ekran gelmekte. Creo'yu ilk açtıktan sonra yapacağımız ilk iş MATLAB'de olduğu gibi bir çalışma klasörü seçmek olacak. Select Working Directory'e tıklayarak ben şuradan şöyle yapayım. Makine eğitim ve Creo klasörünü seçtim. Creo klasörünü seçtikten sonra OK'ye tıklıyorum. Artık benim çalışacağım klasör burası. Daha sonra yeni bir model oluşturmak için New'e tıklıyorum. Use Default Template dersek biz burada bize hafızasında kayıtlı olan varsayılanları atayacak. Fakat ben hafızasında kayıtlı olan varsayılanlar inç libre sistemi olduğu için istemiyorum. Ve ben Solid Part milimetre kilogram saniye cinsinden istediğim için tiki kaldırdım ve Solid Part MMKS'yi seçtim ve OK dedim. OK dedikten sonra Sketch ekranı veya model ekranı karşıma çıktı. Öncelikle arayüzü bir inceleyecek olursak genel itibariyle SolidWorks'e benzer bir yapıda. Örneğin bildiğimiz komutlar Extrude, Revolve, Sweep ya da işte Round, Chamfer gibi katılama veya modifikasyon komutları bulunmakta. SolidWorks'ten biraz ters olarak şunu yapacağız. SolidWorks'ta öncelikle sketch'i çiziyorduk. Daha sonra extrude yapıyorduk. Fakat burada önce extrude diyeceğiz. Daha sonra içine sketch'i çizeceğiz. Yani yapacağımız komutu önceden söyleyip daha sonradan içine sketch'i tanımlayacağız. En çok kullanacağımız iki sekme model ve analiz sekmesi. Analiz sekmesinde measure komutunu kullanacağız. Ayrıca View sekmesinde ise Appearance Gallery'den parçamıza renk atamalarını yapacağız. Ben daha önceden bir model çizmiştim. Onu açayım öncelikle. Open'a basarak modelimi açıyorum. Alttaki modelimi kapatıyorum. Bu seçeneği kullanarak. Eğer sağdaki seçeneği kullansam programın tamamından çıkacaktı. Şimdi solda bulunan Model Tree'den, burası benim aslında unsur ağacım. Yaptığım tüm aşamaları teker teker kaydettiği bir alan diyebilirim. SolidWorks'te de aynı şekilde bulunmakta. Insert Here seçeneği SolidWorks'te bulunan aslında bizim yatay çizgimiz. Yani ben bu yatay çizgiyi istediğim yere oynatarak hangi aşamada ne yaptığımı görebilirim. Şimdi fare kontrollerinden biraz bahsedelim. Fare kontrollerinden bahsedecekken herhangi bir yere tıkladığımızda highlight yapar. Örneğin ben bu yüzeyi seçtiğimde bu yüzeyin daha koyu bir renge büründüğünü görebilirsiniz. Bu yüzeyi seçmiş olduğumu gösteriyor. Farenin orta tuşu rotate işlemi yapar.
Gördüğünüz gibi. SolidWorks'tan yine zıt olarak Shift'e basıp orta tuşla pan, yani sadece şekli yukarı, aşağı, sağa ya da sola oynatmaya yarar. Kontrole basıp orta tuşla yaparsanız şekli belirttiğiniz eksen etrafında döndürmeye başlar. Bildiğimiz kısa yollar yine Regenerate olarak SolidWorks'te Rebuild olarak geçiyordu bu. Modelimizi tekrar bir yenileme maksadıyla kullanılan bir komut. Regenerate Model dersek yaptığımız değişikliği ekrana yansıtacaktır. Buradan ya da Ctrl G seçeneğini kullanarak ekranda görmemiz mümkün. Ctrl S işte kaydet, Ctrl C kopyala gibi komutlar aslında Windows'un temel komutları. Bunları tekrar tekrar üstünde durmaya gerek yok. Genel kontrollerde katı unsuru olarak bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Yüzey olarak bu şekil kullanıyor. Standart bir delik için, yani metrik bir delik açmak istiyorsak bu buton karşımıza çıkacak. Ya da normal bir delik açmak için sağdaki buton karşımıza çıkacak. Round atarken, yani fillet atarken SolidWorks'teki tabiriyle iki türlü geçişli ve set modumuz var. Onları göreceğiz. Herhangi bir yere extrude açarken ya da delik açarken gördüğünüz gibi blind, SolidWorks'tan yine biliyoruz. Symmetric, bu da half plane. Through all tümünün içinden. To next, SolidWorks'teki up to next komutu. Through until gelene kadar, to selected, up to surface ya da up to vertex gibi komutlara karşılık gelmekte. Flip direction, burada da yine SolidWorks'tan bildiğimiz gibi yönünü değiştiriyor. Remove material, cut extrude'a aslında sağlıyor. Thicken sketch ise thin extrude'un aynısı olarak görebiliriz. Pause tool, no preview veya sağdaki komutlar ise Creo'ya has komutlardır. Biraz sonra bunlara değineceğiz. Farenin kullanımına değinmiştik. Biraz daha açıklayalım burayı. Şimdi burada gördüğünüz Spin Center komutu var. Spin Center sizin şeklinizin tam orijinine atar. Yani siz fareyi ister buradan tutun, sürükleyin. İsterse sağdan veya soldan, yukarıdan aşağıdan nereden döndürmeye başlarsanız başlayın. Fareniz sizi veya modeliniz sizin Spin Center'dan dönecektir. Fakat ben modelimin Spin Center'dan değil de benim tuttuğum yerden dönmesini istiyorsam Spin Center seçeneğini kaldırıyorum ve orta tuşa tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi dönme merkezini kendi atadığım nokta olarak belirttim. Şu an sağ üst köşeden döndürüyorum. Şu an ise sol alt köşeden döndürebiliyorum ya da şeklin tam ortasından döndürme yapabiliyorum.
Burada kullanacağımız komutlardan refit yani ortalama komutu, zoom, şöyle tekrar çıkıyorum. Burada ise şu an halihazırda görünen bulunumu tekrar çiziyor. Burada da şeklin nasıl görüntüleneceğini ekranda gölgeli ya da çizgili şekillerde veya şeklin yansımalı görüntüsünü de bizlere sunabilmekte. Ben Shading with Edges kısmını kullanıyorum. Burada ise hangi açıdan bakmak istediğimiz arka, ön, sol, sağ ve üst düzlemden bakmak istediğimi bana soran bir pencere aslında. Hangisinden istersem oradan bakabilirim. Burada görüntü menajeri var. Burada daha sonradan herhangi bir açıdan, kendimiz özel bir açıdan bakmak istiyorsak ve bunu teknik resimde belirtmek istiyorsak bu seçeneği kullanacağız. Burada da Datum Display Features var. Örneğin ben şeklimdeki tüm plane'leri, tüm düzlemleri görmek istiyorum. Yani nedir? Right. Sağ düzlem olarak burayı ben tasarım esnasında görmek istiyorsam top, üst düzlem ve ön düzlemi tasarım esnasında görmek istiyorsam burada Plane Display'i açıyorum. Koordinat sistemlerini istiyorsam CSYS Display'i açıyorum. Point yani atadığım noktaları daha sonradan atayacağım noktaları görmek istiyorsam Point Display'i, geçici eksenleri veya eksenleri. Bildiğiniz gibi SolidWorks'te şu eksenleri otomatik olarak açmıyordu. Geçici eksenleri ve eksenlerin tamamını görmek istiyorsam Axis Display açıyorum. Fakat ben şu an kullanmayacağım için kapatıyorum. Refit diyorum ve tekrar çıkıyorum. Kısa bir giriş yaptık. Daha sonra ise tekrar teker teker işte line komutu şudur veya dikdörtgen komutu şudur şeklinde bir ders süreci ilerletmektense direkt olarak ufak ufak basit parçalar çizmeye çalışacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.